Asla yalan söylemez diyor. Biz o yalancılardan olmadık, olmayacağız. Beş yıldır, beş yıldır, beş yıldır Ahmet Fakılların dinlediği yalanlar yetti artık. Canlarına tak etti artık. Rabbim bizi gece gündüz yalan söyleyip mahşer gününü düşünmeden yemin şart edenlerden eylemesin. Rabbim, Rabbim bizi kendisinden başkasına kulu, kula kulluk edenlerden eylemesin. Dik durduk, dik duracağız. Yarın Rabbimin huzuruna da inşallah başımız dik çıkacağız. Sırat-ı müstakiminden ayrılmadık, ayrılmayacağız. Çünkü Yüce Rabbim festegim kema ümürte, emrolunduğun gibi dosdoğru ol buyuruyor. Hak bildiğimiz yolda eğilip bükülmeden, sağa sola yalpalamadan dosdoğru yürüyeceğiz. Hayatımız boyunca ne kimseyi sattık ne de kimseye satıldık. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun dediği gibi, üç günlük dünya menfaati için fırıldak gibi dönmeye gerek yok. Acizane benim sizlerden isteğim, birbirimize sahip çıkalım, beldemize sahip çıkalım, fırsatçılara fırsat vermeyelim, namerde muhtaç olmayalım, ayrı gayrı olmayalım, güçlerimizi birleştirelim. Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin dediği gibi bir olalım, iri olalım, diri olalım. Bakınız, rahmet peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Birlikte rahmet vardır, bereket vardır, huzur vardır. Ayrılıkta ise şer vardır, kötülük vardır, azap vardır. Rabbim birliğimizi ve beraberliğimizi hiçbir zaman bozmasın. Şimdi sizlere bazı projelerimden kısaca bahsetmek istiyorum. Bu projelerim hem Ahmet Fakılı hem de Karakız mahalleleri için geçerlidir. Modern bir kilit parke taşı tesisi kurularak ne kadar cadde ve sokak varsa çamurdan kurtarılacaktır. Bu tesiste dokuz on kişi çalıştırmayı planlıyoruz. İki mahalle arasına, yani Ahmet Fakılı ve Karakız mahalleleri arasına Anadolu İmam Hatip Lisesi yapılması için bakanlıkla irtibata geçilerek aynı zamanda civar köy ve beldelerdeki öğrencilerin de buradan faydalanması sağlanacaktır.
Mevcut sağlık evleri için Yozgat Halk Sağlığı Müdürlüğü ile irtibata geçilerek gerekirse büyütülecek, aile sağlığı merkezine dönüştürülerek sürekli doktor, ebe ve hizmetli bulundurulması sağlanacaktır. Her iki mahallenin giriş yolu, yani çift yolun alt zemini güçlendirilerek, sağlamlaştırılarak yeniden asfalt yapılacak, orta kısmı renkli kaldırım taşlarıyla dizayn edilecek, yol kenarlarındaki ağaçlar muntazaman sulanarak yeşillendirilmesi sağlanacaktır. Her iki köy meydanının ortasına estetik bir saat kulesi yapılarak çevresi ağaç ve çamlarla, yerler renkli parke taşlarla donatılacak, yetişkinler için ayrı, çocuklar için ayrı park yapılacak, ışıklandırma sistemiyle halkımızın gece ve gündüz hizmetine sunulacaktır. Süt sığırcılığını cazip hale getirmek için soğuk zincirde süt toplama tesisini kurup sütler toplanacaktır. Bu tesiste de sekiz dokuz kişi çalıştırmayı planlıyoruz. Her iki mahallenin top sahası yeniden elden geçirilerek gerekli tamiratlar yapılacak, kışın çamurdan, yazın ottan kurtarılacak, çimlendirilerek gençlerimizin hizmetine sunulacaktır. Cami, tuvalet ve şadırvanı tekrar gözden geçirilerek eksiklikleri tamamlanacak, köy meydanındaki tuvalet estetik bir şadırvanla yeniden yapılacaktır. Mezarlık ağaç ve çamlarla donatılacak, ara yollara parke taş döşenilerek kışın çamurdan, yazın ottan kurtarılması sağlanacaktır. Mahallelerin bazı noktalarına çocuk parkları yapılacaktır. Belediye